Kilo probleminiz varsa, kalıcı bir şekilde zayıflamak istiyorsanız bu videoyu mutlaka mutlaka izlemelisiniz. Başka çaresi de yok. Yıllardır zayıflamak için diyetler yapıyorsunuz. Diyetisyen diyetisyen dolaşıyorsunuz. Kiminiz tüp mide ameliyatı oldu, kiminiz e, durmadan e, takviyeler kullandınız, iştah kesiciler kullandınız, sporlar yaptınız. Ama bir türlü kalıcı bir şekilde kilo vermiyorsunuz. Yaptığınız sürece kilo veriyorsunuz, bıraktığınız zaman kısa sürede o kilonun iki katını geri alıyorsunuz. Ve hep gitgide kilonuz artıyor. Yıllar önce bunları yapmanıza rağmen yıllar önce kilonun çok çok üstündesiniz. Arkadaşlar, kalıcı zayıflamanın tek yöntemi psikolojik açlığı yok etmektir. Olayı beyinde bitirmektir. Duygusal yeme bozukluğunu yok etmektir. Vücudun besine ihtiyacı yok ve vücudun bir beslenme kapasitesi var. O beslenme kapasitenin üzerinde beslenmek tamamen psikolojik. İşte kalıcı zayıflamak istiyorsanız o psikolojiyi yok etmeniz gerekiyor. Bunun için en ideal tedavi yöntemi ise su diyet tedavisidir. Su diyet tedavisi yaptığınız zaman hem hızlı kilo verirsiniz, hem duygusal yeme bozukluğunu yok edersiniz. Bilinçaltındaki psikolojik acıkma hissi yok olur ve bu şekilde kalıcı kilo verirsiniz ve hem de sağlıklı bir vücuda kavuşmuş olursunuz. Tek çareniz var, bu olayı beyinde bitirmeniz. Onun için su diyeti tedavisi psikolojik açlığı yok etmek.